Merhaba. Bahar'cığım ne haber?
İyi canım, senden?
İyidir. Bugün Berk'e uğradık.
Ya, e nasılmış peki?
İyi iyi, merak etme, canavar gibi maşallah.
Eve dönmeyi düşünüyor muymuş?
Ee, şimdilik hayır.
Hmm.
Bahar Hanım, bu size geldi. Gökhan Bey'den.
Aa.
Bana mı?
Aa! Gel, gel bakayım. Gel, gel, gel. Bak, bak, şuna bak. Şuna bak ne kadar tatlı. Aa bak bir donut var. Oh, şuna bakar mısın ya?
Sadece merhamet ve şefkat istiyorum.
Şşt. Ay, ay, ay gel buraya gel. Ne tatlı şeysin sen.
Tamam Tülay.
Meow. Ne tatlı şeysin sen öyle ya. Gel bakayım. Şşt. Var bu Gökhan kim?
Hiç önemli biri değil.
Huu. Al, al bakalım. Annesi sensin artık.
Ay yapma Mehmet ya, ne olur al şunu.
Vallahi ben bilmem.
Ya.
İstiyorsan geri gönder.
Ay.
Ama Gökhan Bey'e ayıp olur.
<laughs>
Bir şey var mı?
Ne gibi?
Herhangi bir haber? İade?
Siz kediyi diyorsunuz. Henüz hiçbir şey yok. Olursa ben hemen bildireceğim. Bir faks geldi, onu getirmiştim.
Kadriye, kedinin gittiğine eminsin değil mi?
Evet Gökhan Bey. Demin de dedim ya.
Haber bekliyoruz Kadriye Hanım.
Hı hı.
Çok önemli ona göre ha. <laughs> Gülmeyin lütfen. Büyük aşklar büyük fırtınalarla başlar. <laughs>
Okay.
Efendim abi.
Hadi abi.
Peki abi.